Merhaba arkadaşlar, çiçek pazarına geldim yine. Şöyle uzaktan size içeriye girmeden bir görüntüyü çekeyim. O kadar çok çeşit gelmiş ki, o kadar rengarenk ki ortalık anlatamam. Şöyle içeriye doğru gireceğim şimdi. Bakın. Oy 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 oy, nasıl güzeller, nasıl. Rengarenkler. Çok çeşit gelmiş. Oo, şu kırmızı da harikaymış. Evet, şöyle içeriye doğru gireceğim. Evet, şöyle çeşme papatyaları, bodrum papatyaları burada.
Abi merhaba.
Oy oy. Bu Allah nasıl güzel kokuyor. Bu Yasemin miydi? Öyle hanım eline benziyor ama değil tabii, hanım eli değil. Evet, şöyle geçiyorum. Ben sabırsız. Çok ses var. Kusura bakmayın. Şunların güzelliğine bakın. Burada yolun kenarındakilere bakalım içeri girmeden. Orada bodrum papatyaları da tam oturtmamışlar yerlerine. Evet. Kartopu ortanca. Şu güzelliğine. Şu gülün güzelliğine. Ay çok güzelmiş, çok güzelmiş. Maşallah maşallah. Şunda iki dal aşı mı var? İki. Evet, hem kırmızı var hem turuncu var. İki aşılı bir gül. Çok güzel renkleri. Şöyle bir bakacağım.
Çiçekler ne kadar?
Onlar 100 lira, 70 lira var. Bol bol.
Evet. Salmon Queen. Fideler. Bahçe fideleri de var. Fideler ne kadar?
10 lira abla.
Fideler de çok güzel. Domates. Fide alacağız zaten. Begonyalar. Fesleğen. Evet, şu sıraya doğru ben bir gideyim. Evet, haseki küpelisinin güzelliğine bakın. Şu rengin güzelliğine. Aa, varsa bugün bir küpeli alayım ben. Farklı çeşit. Evet, şu güzelmiş. Küpeli alacağım. Şöyle, ay bu da çok güzel. Benimki de böyle kırmızı gibi ama içinden ne çıkacak bilmiyorum. Orta göbekleri farklı oluyor genelde bunların ya renkleri. <coughs> Şöyle. Of of of. Ah, şapboylar. Eskiden çok şepboy vardı benim bahçede. Harikalar.
Evet, küpeli fidelerimiz burada var. Bakalım. Gerçi fide de sayılmaz. Biraz büyükler bunlar. Açmış boydalar. Şöyle. Sakız sardunyalar. Burayı tabii küpelilerle doldurmuşlar. Bakın bu farklı, bu farklı. Bunlar farklı renkteler. Ay şu çok güzelmiş. Şu çok güzelmiş. Fiyatını bir sorayım. Küpeli ne kadar? 100. 100 liraymış arkadaşlar. Şöyle boyunu göstereyim size. Küçük de değil. Şöyle ama bunun rengine bayıldım. Bu çok güzel. Şöyle bir daha göstereyim, bakar mısınız? Böyle var. Şöyle var. Şöyle var. Çok çeşitler var. Göstereyim ben size çiçeklerin. Ay ay ay. Şunun çiçeğine bakın. Böyle beyazlı. Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Çok güzeller. Çok çok çeşit var. Bakın bu da bir farklı. Evet, harikalar. 100 liraymış bunlar. Şöyle şimdi fidelere bakalım. Fide olarak neler var? Şunun çiçeği de çok güzel. Bu da Bodrum papatyası. Şunlardan aldım. Çok güzel büyüyorlar. Evet, şurada küpeliler var ama bu fidelerden de alırım. Büyük de almak istiyorum. Bir oradan alırım, bir buradan alırım. Eminim başka renkler çıkacaktır içinden. Önce bir sizinle gezeyim, sonra da ben kendim bir rahat rahat bakınıp alayım. Orada da var yine. Şöyle küpeli. Bunlar da yıldızlar. Şunun güzelliğine bakın. Çok güzeller. Hepsini göstereceğim size. Bunun ortasında bu ne? Bir şey çıkmış. Yonca da değil. Sardunya gibi bir şey. Tohumdan sanki çıkmış gibi. Evet. Şuraya bakın. Şu standa bakın. Nasıl güzeller. Karanfiller. Benim karanfillerim de güzel oluyor.
Of, mis gibi kokuyorlar. Allah'ım. Evet, bunlar açelyaydı. Yanlış hatırlamıyorsam açelya çiçekleri. Şöyle boyutları. Bunlar da herhalde 100'dür. 100 liradan aşağı yok. 75'e var, 100'e var. En ucuz. En uygun. O taraf. Şöyle. Evet, burada Isparta gülleri var. Bunların <laughs> kokusu bir başka tabii ki, efsane. Benim bahçemde de vardı sarmaşık gibi. Böyle sararak gidiyordu. Ama sonra kurudu. Orada da var. Burada kedi tırnağı, kedi merdiveni dediğimiz bitki. Burada da yine güzel Isparta gülleri var. Şunun güzelliğine bakın. Çok güzel. Evet, hanım eli bu. Hanım elleri. Şu da çok değişikmiş. Bakar mısınız? Çok değişik çiçeği varmış. Evet, şu ebruli, şu da çok tatlı. Ay, şuna bakın. Şuna bakın. Çok güzel değil mi? Harika. Gül çeşitleri çok güzel. Bunlar da sarmaşık güller. Balkonlar için, böyle girişler için, kapı girişleri, evin girişleri için. Evet, şu ikinci sıraya geçtim. Evet, burada da yine böyle gördüğünüz gibi 11 ay çiçeği. Bunu bir şey yemiş gece. <laughs> Onu da gördük. Şunlar da çok tatlı açıyorlar. Aa, bu buz çiçeği gillerden, evet, şöyle. Bu da çok tatlı. Bakın. Minnoş minnoş çiçekleri var bunların. Şu acem halısı, sordum. Adı burada acem halısı olarak. Yani farklı şu buz çiçeği gillerden karıştırılıyor sanki. O şunun rengi çok güzelmiş. <clears throat> Burada da varmış 11 ay çiçeği. Şu ne acaba? Bu da çeşme papatyası olabilir. Şöyle gideceğim. Aradığım bir sardunya çeşidim var. İnşallah bulurum.
Şöyle. Şuradan baştan başlayayım. Ben yan kafamı çevirip tabii görüyorum. Siz göremiyorsunuz. Bakın ayçiçeği. Bu bile var. Oy oy oy, şunların güzelliğine bakın. Çok güzeller. Ortancalar. Efsane. Petunyalar. Karanfiller. Papatya. Evet. Burada Canan sardunyalar var. Ay, sanki aradığım çiçek burada bugün yok gibi. Şu var. Şurada yine gördüm. Bakın şu da çok özel türlerden. Bu da güzel. Şu Astrid. Bu da Astrid. Şöyle devam ediyoruz. Şu bendekinin orta rengi farklı. Beyaz ama şöyle sanki benimki böyle çıktı. Pembeli. Bakın orta renkleri turunculusu var. Çeşit çeşit. Allah'ım Allah'ım ne kadar güzel. Hepsi ayrı renk. Şu var bende. Bu çıktı. Şu. Hepsi harika güzeller. Şöyle bordo. Bu bordo sanırım şu. Şu kırmızı da harikaymış. Bakın şunun rengine. Bu da güzel. Evet. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gezdik, gördük. Hepsi de efsane, rengarenk, çeşit çeşit. Şep boylar bir ayrı güzel. Hepsi de almaya değer ama yani hepsini al al nereye kadar? Şöyle bakın çok değişik bitkiler var. Küpelilere karar veremedim. O kadar çok çeşit gelmiş ki. Çok güzeller. Bakar mısınız şuna? Maşallah. Evet arkadaşlar, ben eşimi bekliyorum. Fidelere bakacağız. Fideleri seçtikten sonra doğru bahçeye dikim yapmaya. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Abi bu ne çiçeği?
Ha, şunlardan.